Birkaç tane soru sorarak başlayalım. Hı? Güne. Bugün ne olmayı seçiyorsunuz? Bugün ne olmayı seçiyorum? Bugün ben kimim? Sor bakalım. Bugün ben kimim? Yargının ötesinde yaşamak için şu anda neyi seçmem gerekir? Yargının ötesinde yaşamak için şu anda neyi seçmem gerekir? Finansal realitemi gerçekten değiştirmem için neyi farklı yapmam gerekir? Finansal realitemi gerçekten değiştirmem için neyi farklı yapmam gerekiyor? Evet, devam ediyoruz. Bugün dünden daha büyük ne olabilir? Hı? Sor, bugün dünden nasıl daha büyük olabilirim? Bugün dünden daha büyük nasıl olabilirim? Bugün sadece bana hafif gelen şeyleri seçmem için neler mümkün? Bugün sadece bana hafif gelen şeyleri seçmem için ne gerekir? Bugün hiç beklemediğim bir yerden para gelmesi için neler mümkün? Hadi benimle birlikte sorun. Bugün hiç beklemediğim bir yerden para gelmesi için neler mümkün? Bugün hiç beklemediğim bir yerlerden para gelmesi için neler mümkün? Evet, bugün ben kimim ve hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Bugün ben kimim ve hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Nasıl bu kadar şanslı oldum? Nasıl bir yaşam beni mutlu eder? Nasıl bir yaşam beni mutlu eder? İsteklerimin kolaylıkla gerçekleşmesinin sonsuz olasılıkları nelerdir? Hadi benimle birlikte söyleyin. İsteklerimin kolaylıkla gerçekleşmesinin sonsuz olasılıkları nelerdir? Henüz neyi seçmedim ki? Eğer seçseydim şu anki realiteyi tüm sonsuzluklar boyunca toplam kolaylık ve netlikle değiştirebilirdim.
Ben hangi sihirim? Sorun. Ben bugün hangi sihirim? Ben bugün hangi sihirim? Bugün neşenin kendisi olabilmem için neler mümkün? Bugün neşenin kendisi olabilmem için neler mümkün? Bilinç tarafından desteklenmem ve katkı almam için neler mümkün? Sakin ve dingin bir zihin için neler mümkün? Sakin ve dingin bir zihin için neler mümkün? Bolluk ve bereketinde, bereket içinde yaşamam neye benzerdi? Bolluk ve bereket içinde yaşamam neye benzerdi? Diyorum ki hayatımın, hayatımı daha eğlenceli yapmak için bugün neleri seçebilirim? Hayatımı daha eğlenceli yapmak için bugün neleri seçebilirim? Hayal ettiğim her şeye sahip olma imkanım olsaydı bu neye benzerdi? Hayal ettiğim her şeye sahip olma imkanım olsaydı bu neye benzerdi? Hayatımı daha eğlenceli yapmak için bugün neleri seçebilirim? Ne kadar güçlü olduğumu görmek ve ispatlamak için problem yaratmayı bırakmam için neler mümkün? Ya hiç geçmişim olmasaydı bu neye benzerdi? Sorun. Ya hiç geçmişim olmasaydı bu neye benzerdi? Dünya ve bilinç benden neyi istiyor? Bugünün mucizeleri nelerdir? Yorumlara soruları sordum, aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Teşekkür ederim.